Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben bugün çok şükür biraz daha iyiyim. Sesim de biraz belli oluyor. Var daha ama gayet iyiyim yani, halim yerinde. Maalesef kedimizi vermek zorunda kaldık. Ben daha kötü oldum. Hatta gideceği günde biraz sevmek istedim. Kucağıma falan aldım. Hat, yani alabildim, hatta kucağıma aldım. Gittikten sonra daha bir kötü oldum. Galiba biraz da tüyleri beni çok etkiledi. Çok tüylü olduğu için tozlu da oluyor galiba bu kediler. O çok etkiledi beni. Maalesef tam bir alerji ortaya çıktı. Benim anlamadığım, sadece test yaptırdım ben bunun için özellikle test yaptıktan sonra alayım diye. Testte hiçbir hiçbir kedi belirtisi çıkmadı ama ben maalesef etkilendim. O da büyük ihtimal galiba o toz tüy şeyinden oluyor. Ki benim de toza çok büyük bir oranda alerjim var. Maalesef nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok ama gittiği aile bilindik bir aile. Oradan hiçbir şüphem yok. Mutlu olacaktır inşallah. İyi ki fazla kalmadı burada. O, o da alışmış olacaktı. Biz de alışmış olacaktık. Ayrılması daha zor olacaktı. Ama giderken çok miyavladı. Çok üzüldüm yani. Bu kadar üzüleceğimi hiç düşünmüyordum. Ama işte o da bir can yani. Üç gün bizim evde kaldı. O bile yani yeri belli oluyor. Yani gittiği belli oluyor. Nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok artık. Kızlar çok üzüldü. Hafsa çok, küçük kızım çok şey yaptı gitmesin gitmesin diye ama yani sağlık daha önemli, bir şey diyemem. Ben şimdi hazırlandım. Yarın ablamın kızının doğum günü kutlaması var. Geçen haftaydı doğum günü ama ablam bu haftaya erteledi kutlamak için. Onun için şimdi bir hediye almaya gitmem gerek. Birkaç da alışverişlerim var. Onları halledeceğim. Eşim de evde, bugün beraber gideceğiz. Ben böyle üstümü giyindim. Maalesef artık her şeyim çok bol geliyor. Şu pantolon bile çok yani tam oturuyordu. Şu an bollaşmaya başladı. Şu pantolonun uç kısmını görüyor musunuz? Biraz böyle hafiften kırışıklık var. Şimdi ben bunu ütülemek istemiyorum. Sadece bunu açmak için. Şöyle bir şey almıştım Action'dan. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Böyle arada bir şey olunca lazım oluyor. Bunu böyle uzaktan sıkıyorum. Elimle üstünü böyle sıvaslıyorum ve kırışıklar açılıyor. Şimdi ben bunu birazdan sıkacağım. Sonrasında açıp size göstereceğim. Evet. Umarım anlıyorsunuzdur şimdi nasıl durduğunu. Hafiften uzaktan sıktım. Elimle böyle sıvasladım ve e, kırışıklar açılıyor. Tabii ki çok kırışık olan şeylere uygulamıyorum. Böyle sadece böyle bir iki çizgi olan şeyleri yapıyorum. E, o zaman daha iyi olur. Yurt dışında kalanlar bunu Action'da bulabilirler. Şöyle göstereyim size. Türkiye'dekiler için de bilmiyorum böyle buna benzer ürünler var mı ama bir araştırın derim. Yani bazen çok pratik oluyor. Çünkü çocukların kıyafeti sürekli yıkandığı için bizim evde ütülemiyorum sürekli hepsini. Böyle hemen fıs fıs sıkıyorum, bununla açıyorum. Öyle giyiyorlar. El altında pratik oluyor yani, tavsiye ederim. Evet, böyle. Şimdi beni bekliyor. Çıkalım. Bugün de hava e, güneşli duruyor. İnşallah hava da güzeldir. Bugün yemek konusunda da çok yine rahatım. <laughs> Annemle gidiyoruz yemek yemeye akşama. E, hatta özel bir isteğim oldu. oldu. Kayseri yağlaması istedim annemden. E, canım istedi. Onu yapacak annem. Onu yiyeceğiz. Annemle akşam çekerim.
O zaman sonra e, tekrar görüşürüz. Evet, biz eve geldik. Hemen alacaklarımı aldım geldik. Oyalanmadan hallettik. Size hemen şöyle aldıklarımı göstereyim. Yarın e, doğum günü için ben e, pizza yapacağım. Onun malzemelerini aldım. Kızlar istiyordu dün, kızlara aldım çileği. Sıvı sabunum bitmişti, onu aldım. Soğan aldım. E, Lidl'dan şöyle iki tane ton balığı aldım. Yetmez diye korktum, geri Spar'a uğradım. İki tane daha aldım. Sonra burada mısır konserveleri var. Mısır aldım. İki tane domates sosu aldım. Sonra salam aldım. İki tane de rendelenmiş mozzarella peyniri aldım. Bunlar da düşmüş büyük paketi. İki tane böyle aldım. İyi gidiyor zaten, evde de kalırsa dondurucuya atarım. İki, ta, iki tepsi salamlı yapacağım. İki tepsi de ton balıklı yapacağım. Dört tepsi yaparım toplamda. Bakalım inşallah güzel olur. Yarın da inşallah paylaşırım sizinle de. Şimdi şurayı da göstereyim size. Ben burada yaptığım kahve köşemi kaldırdım. Ben tezgahta çok şey durmasını sevmiyorum. İlk başta hoşuma gitti. Sonradan yani çok böyle kalabalık gibi gözüktü gözüme. Bir de benim böyle hep bölgelerim, temizlediğim yerler hep pratik olması lazım. Fincan batıyor, o şekerlik batıyor falan. Pek hoşuma gitmedi, geri kaldırdım. Ama bunu buraya koydum. Bu burada dursun veya sonra yine tekrar buraya alırım. Böyle bir şimdilik böyle yaptım bakalım. Ben şimdi kendime bir kahve yapacağım. Güzelce onu içeyim. Sonra da zaten kızların saati gelir. Aa, ben size daha hediyeyi göstermedim. Durun, hediyeyi de göstereyim size hemen. Evet. Hediye de bunu aldım. Başka bir şey vardı aklımda ama bunu görünce geri bu hoşuma gitti. Bunu aldım. Bu da on iki aydan itibarenmiş. Tek siyahı da vardı. Arasında kararsız kaldım ama geri bunu aldım kız diye. İnşallah güzel oynar. Sonra da kahvemi içtim. Bunu, bunu da hediye paketine paketlerim. Hazır dursun yarına sabah çünkü hemen pizzalar yapıp erken çıkacağız. Bugün halletmiş olurum. Paketim hazır. Paketledim. Şöyle göstereyim. Şimdi annemgile giderken de bunu arabaya atayım. Yoksa yarın hepsini taşımak biraz zor olur. Çocuklar da var. O zaman zorlanırım. Giderken arabaya atarım. Arabada durur, yarın hazır giderim. Kahvemi de hazırladım. Şöyle göstereyim. Şimdi oturup kahvemi içeceğim. Üstüme de rahat bir şeyler giydim. Sonra da kızlar aldıktan sonra annemgile geçeriz. Yüksel genelde evde olduğu zaman o alıyor kızları. Bırakmayı da o yapıyor. Onun günü olmuş oluyor. Hafsa! Ben içeri hiç girmedim. İkimizi birlikte görünce o zaman daha fazla şımarıyor, üstünü falan giymiyor, inatlaşıyor. <laughs> Ben içeri girmedim o yüzden. Şimdi arabaya binip annemlere geçeceğiz. Anneannengile gidiyoruz. Gidelim mi?
Köpek diyor.
Evet. Hadi gidelim. Ne yaptınız? Güzel miydi? Hadi. Biz annemgile geldik. Hatta yemeğimiz bile hazır. Birazdan oturacağız. Şöyle göstereyim size. Mercimek çorbası da yapmış annem. Kayseri yağlamamız da hazır. Çok lezzetli duruyor. Bakalım kaç tane yiyebileceğim. İnşallah yiyebilirim. Açım şu an. Babam şu an size sunum gösteriyor. <laughs> Ters çeviriyorum baba, ters çeviriyorsun. Şuradan başlayıp çevirmen lazım. Olur böyle çekim hataları. Hadi baba. Evet, böyle çeviriyorsunuz arkadaşlar. Sonra lezzetli bir şekilde yiyorsunuz. O zaman bize afiyet olsun. Şöyle. Hafsa da aç bir şekilde bekliyor. Acıktın mı Hafsa? Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Sabah erkenden kalktım. Hemen pizzalarımı hazırladım. Ee, şu an gecikmek üzereyim. Hatta ablam bana bayağı bir kızacak. Kızlara hazırladım. Hemen üstümü giyeyim, hazırlanıp çıkacağız. Burada ton balıklı pizza var. Burada da salamlı pizza var. Maalesef bunun folyosunu yapamadım. Yapışmadı bunun gibi. Geri ben de böyle bant e, kapattım. Şimdi bunu hemen çantaya koyayım. Çıkacağız. Ben de hazırlandım. Soluk soluğa kaldım. Bayağı geciktik çünkü. Şöyle göstereyim size. Hafsa bir geç annem. Bir geç. Şöyle spor şık giydim. Bu bununla birleşik böyle. Birazdan da yakından. Bu şekilde giydim. Şu an saat on buçuk, on ikide başlıyor normalde ama ben erken varmam gerekiyor. Kızlar bugün de yollamadım kreşe. Yoksa koştur koştur olacaktı. Şu spreylerimi de buraya hazırladım. Komşuma vermem lazım, ona lazımmış. Onu da hemen halledeyim. Ondan sonra annemlere alıp geçiyorum. Orada görüşürüz. Size şöyle dekoru göstereyim. Ecoş'umuzun doğum günü partisindeyiz. Misafirler gelmeden kalabalık olmadan şöyle çekeyim dedim ben size. Böyle yemeklerimizi de göstereyim. Burada da böyle şimdi benim yaptığım pizzalarımız var. Biber dolması var. Burada böyle salata var. Sonra yaprak sarması var. Burada ne varmış? Patates salatası. Burada da annemin yaptığı iyi kapatmış onu da. Poğaçalar. Burada da poğaça. Bunlar daha sonra servise açılacak. Ben yine de şimdi böyle çekeyim dedim, sonra çekemezsem. Göstereyim şöyle size. Burada da böyle doğum günü çocuğumuz var. Ecoş'umuz var. Değil mi Ecoş? Ecoş. Uykusu geldi ama. Ecrin bu arada bir yaşına girdi. Daha küçük. Minimiz. Evet teyzem. Ne oldu? Çok tatlı. Değil mi anne?
Evet, bye bye de. Bye bye yap. Bye bye. Bye bye. Artık ablamla da tanışabilirsiniz. Bizi genelde ikiz sanıyorlar. Bakalım siz de öyle bulacak mısınız? Ablacığım. Böyle. Bu da minik Ecrin'imiz. Ecrin. Ecrin. Benim sese bakın hala gidik. Evet arkadaşlar, bize gördüğünüz gibi biz eve geldik. Hatta ben kızları bile uyuttum. Onlar uyudular. Benim sabah tepsilerim vardı. Aceleden onları yıkamamıştım. Pizzaların onları yıkayayım, halledeyim. Sonra ortalığı toplayacağım. Kendime kahve yapıp dinlenmek istiyorum. Başka bir işte yapmayacağım. Zaten birazdan da Yüksel gelir. Günümüz de böyle biter. Ablamlar hazır gitmişken onların yazıcısı var. Böyle Ramazan takvimi için bu cami logosunun çıktısını aldım. Bakalım deneyeceğim, inşallah güzel olur. Kesip ölçüp biçmem lazım. Artık onun da çekimini yapmam lazım. Takvimini bitirip paylaşırım inşallah, Allah nasip ederse. Artık o zaman kapanışı yapalım. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hatta yorum yaparsanız çok sevinirim. Beni Instagram sayfasından da takip edebilirsiniz. home nokta by nokta damla, hatta alta paylaşırım. O zaman Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.